Merhaba arkadaşlar. Ben Sait Atik. Bir dakika kadar konuşacağım arkadaşlar. İlk ders videosunu attığımdan bugüne yaklaşık artı eksi 2, 110 gün geçti. 110 civarında video attım. Bir 10 tane video telif nedeniyle kaldırdım. 70 gün civarında 1000 aboneyi geçtik. Bugün itibariyle de arkadaşlar kanalımızın YouTube'la iş sözleşmesi onaylandı. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizin bana desteğiniz ancak abone bulma noktasında olur. Lütfen hoşunuza gidiyorsa like atın arkadaşlar ve abone noktasında da katkıda bulunursanız memnun kalırım. Bu dersimizde polinomlarda 4 işlemi göreceğiz. Ama polinomu arkadaşlar, bölmeyi arkadaşlar ayrı bir video olarak alacağız. Çünkü kalan bulmayla bağlantılı, orası önemli. Ama burada 4 işlemin arkasına bir de öğrencilerimizin çok zorlandığı derece işlemlerini dahil ettim. Ondan dolayı bölmeye üslü sayılardaki bölme kuralları geçerlidir deyip küçük bir not düşüp derece açısından dokundum. Detayına girmedim. Onu ayrı bir video yapacağız. Şimdi polinomlarda 4 işlemler. Toplama, çıkarma. Arkadaşlar ortak çarpan parantezine almadır ana mantığı. Ama kısacası aynı dereceli terimlerin katsayılarını toplar çıkarırız. Mesela bir px polinomu, bir qx polinomu vermiş. İkisini topla demiş. X kareye buna a derseniz 2a olur. Buna b der, bu da a olur. O zaman 3a olur. 2a, 3a toplarsak 5a. Ya da 2x kare, 3x kare kaç etti? 5x kare. Eksi 4x, eksi 2x, eksi 6x, 3, 1, 4 etti. Şimdi ikincisinde p'yi 3 ile çarp demiş. Ben burayı 3 ile çarparsam arkadaşlar 6x kare eksi 12x artı 9 olur. Q'yu 2 ile çarp çıkart demiş. 2 ile çarparsam 6x kare eksi 4x artı 2 olur. Artı 6x kare eksi 6x kare birbirini götürür. Eksi içerinin kimyasını değiştiriyordu. Artı 4x. Dıkı da burada varmış. Eksi 8x. 9 eksi 2 artı 7 oldu. İleride dokunacağım bunu arkadaşlar. Toplam şeklindeki polinomların derecesi verilen polinomların derecesinden küçük olabilir. Şimdi P2x demiş. Bu P polinomunda x görülen yere 2x yaz demek. Ben buraya 2x yazarsam karesini de aldığımda 4x kare. 2 ile çarptığımızda ne olacak? 8x kare. 2x yazdığımızda eksi 8x artı 3 sabit terim.
Q'yu 3 ile çarp demiş. 9x kare eksi 6x artı 3. Son duruma baktığımızda 17x kare eksi 14x artı 6 oldu. Çarpma işlemi arkadaşlar. Birinci polinomun her bir terimi ikinci polinomun tüm terimleriyle çarpılarak oluşan sonuçla arkadaşlar toplama ve çıkarma işlemleri düzenlenir. Yani katsayıları toplanır çıkarılır. Burada üslü sayılarda çarpma işlemi yapılırken üstler toplanırdı arkadaşlar. Polinom da tabanı x olan üslü sayılar olduğundan dolayı aynı işleme devam edeceğiz. Şimdi bununla onun çarpımını bulalım demiş. Şimdi birinci polinomun bütün terimlerini, her bir terimini ikinci terimin tüm terimleriyle, sonra diğer terimini her bir terimiyle çarpacağız. 3x, 2x küp, 3 ile 2'nin çarpımı 6, üzerlerini topladık 4 etti. 3x de eksi 3x'i çarptık, eksi 9x kare etti. 3 ile 1'in çarpımı 3x oldu. Sonra ne yapacağız biz arkadaşlar? Eksi 2 ile çarpacağız. Eksi 4x küp, eksi 2 ile çarpımı artı 6x, eksi 2 oldu. Şimdi eşit dereceli olan durumlar varsa toplayacağız. 6x üzeri 4, en büyük bu oldu eksi 4x küp, eksi 9x kare, 3x, 6x, topladık katsayılarının 9x. Burada sabit terim yok. Orada ne geldi? Eksi 2. Evet, karşılaşabileceğiniz bir sorudur arkadaşlar. A katsayısı kaçtır demiş. Buraya baktığımızda 5 tane terim var. 4 tane terim var. 5 kere 4 açtığımız zaman 20 tane terim gelir. Sonra topla çıkar işin yoksa. Ama adam bize demiş ki A çarpı x üzeri 5. Bu şu demektir arkadaşlar. Derecesi 5 olan terimin katsayısı nedir? Peki polinomlarda çarpma nasıldı? X üzeri n ile x üzeri m'i çarptığımızda x üzeri n artı m'di. O zaman ben şöyle yaparım, uzun uzun uğraşacağıma üstleri toplamı 5 edenleri çarpı veririm. O zaman 4 ile 1'i çarparsam 5 eder. 3 ile 2'yi çarparsam 5 eder. Sonra 2 ile 3'ü çarparsam 5 eder. O halde 5x üzeri 4, 3x daha ne yaptı? 15x üzeri 5. X'ini boş ver. 4 ile 5'i çarptığımızda eksi 20. 3 ile 7'yi çarptığımızda artı 21. X üzeri 5. Ne olacakmış? A x üzeri 5. X'ler birbirini götürdü. Şuradan 1 kaldı. A ne geliverdi arkadaşlar? 16.
Açılımında x üzeri 5'li terimin katsayısı 22 olduğuna göre m değeri nedir demiş. Arkadaşlar bunu yan tarafına bir daha yazar. Tek tek çarparsınız. Ya da üzeri 5 olacak olan terimleri. Ancak buranın karesini aldığımızda biz karesini aldığımızda 5 edecekse 5 çift sayı değil. Dolayısıyla buradaki hiçbir ifadenin karesini aldığımızda 5 etmez. O zaman biz ne yapacağız? Üzerleri toplamı 5 edenleri çarpacağız. Bir şuradan gelir. Bir de buradan gelir. Bu nasıl olur arkadaşlar? Buradan çarptığımızda eksi 2. Buradan çarptığımızda 3. Fakat kazın ayağı öyle gözükmüyor. Aslında pandemik sayılabilir. Biz birinci polinomun her bir terimini dağıttığımızda bir de ikincilere dağıttığımızda bu ifadeleri ikişer defa çarpmış oluruz arkadaşlar. Bu 22'ye eşit olacakmış. Bu gitti, bu gitti. 11 oldu. 11 olması için buranın eksi 8 olması lazım. O zaman m eşittir eksi 4. Uzunluğu 5x santim olan bir soba borusunu yapmak için 15x kare artı 30x santimetre kare metal saç kullanan demirci hesaplamasında boruyu birleştirirken kullanacağı fazlalık sacı da hesaba katmıştır. Yani arkadaşlar şimdi şöyle soba borusu geldiğinde bunları ucuca birleştirmez. Şunu bir de diğerinin altına kattığımız zaman burayı lehimlerler ve soba borusu olur. Burada zaten şurada gösteriyor. Katmıştır. Yüksekliği 5x'miş. Tamamlanmış borunun taban çevresi burası da 3x'miş arkadaşlar. O zaman bunun alanı nedir arkadaşlar? 3x çarpı 15x'tir. Ancak şu sacın birleştirilme bölümüne y dersem buranın yüksekliği 5x, eni de y olan bir dikdörtgen demektir. O zaman oranın alanı da 5xy olacak dikdörtgenin alanı. Komşu kenarlarının çarpımı. Bu toplam alan 15x kare artı 30x'e eşitmiş. 15x kareler birbirini götürdü. X'ler zaten y eşitti. 30'u 5'e böldüğümüzde y eşittir 6 oldu. Yani şu birleştirmek için kullanılan iki katlı yerin eni uzunluğu 6 birimmiş. Evet. İşlemler dediğimiz için böyle bir şey koyduk. P3 demiş. Parantezin içerisini 3 yap demiş. Parantezin içerisinde x var. Öyleyse 3 yazarım. 9, 18, 17.
X artı 1 yaz demiş. O zaman 2 x artı 1'in karesi eksi 1 olur. Bir de x eksi 1 yaz demiş. 2 x eksi 1'in karesi eksi 1 olur. Ve bunları çıkart demiş. Çıkartırsak eksi 1 artı 1 gider. 2 kare farkına dönüşür arkadaşlar. 2 parantezinde 2 kare farkı nasıl açılıyordu hatırlayın. Hatta benim kullandığım ifadeyle hatırlamaya çalışın. Top çık. Yani bunların paydalarını bir toplarız. O zaman x artı 1 ile x eksi 1'i bir toplarız. Bir de çıkarırız. X artı 1'den x eksi 1'i çıkarırız. Burası ne olur arkadaşlar? X'ler birbirini götürür. 2 gelir. Buradan eksi 1 götürür. 2x gelir. Bir de burada eksi var. Bir de önünde var. İki parantezini aldığımızda 4x eksi 1 olur. X görülen yere x küp yaz demiş. O zaman P x görülen yere x küp yazarsa x küpün nesi olacak? Karesi eksi 1. Bu da 2x üzeri 6 eksi 1 olacak. X kare eksi 1 yaz demiş. İki parantezinde x kare eksi 1'in karesi eksi 1 olacak. Burayı açarsanız sonuç gelecek arkadaşlar. Bununla zaman kaybetmeye gerek yok. Polinomları veriliyor. P0 Q0 olduğuna göre A artı B toplamı nedir demiş. Arkadaşlar ben Q0 polinomunu bulmak için x gördüğüm yere eksi 1 yazarım. P0 polinomunu bulmak için x gördüğüm yere 1 yazarım. X gördüğüm yere 1 yazdığımda sağ tarafı ne olacak? 1 artı a artı 2 artı 5. Burada eksi 1 yazdığımda sağ tarafı ne olacak? Eksi 1'in karesi eksi b eksi 7 eksi 1 olacak. Eksi 1 artı 1 birbirini götürdü. Şurada bir 7 var. Bir de burada var 8 oldu arkadaşlar. A artı 8 eksi b eksi 7. A artı b'yi soruyor. Tut kulağından getir buraya. O zaman A artı B ne oluverdi? Karşıya geçince diğeri de eksi 15. Soru pandemikmiş. Neden pandemik? Neden pandemik? Anladım. Arkadaşlar soruyu normal çözerseniz, yani 2 eksi x polinomunu oluşturup sonra 2 eksi x'i buraya eşitleyip eşit dereceli terimlerin katsayıları eşittirden giderseniz baya baya hapı yudarsınız arkadaşlar. Bunun yerine bu adam neyi sormuş? M artı n. Ben buradan m artı n'i elde etmek için x gördüğüm yere eksi 1 yazmam lazım. X gördüğüm yere eksi 1 yazdığımda P3 eksi 1'in karesi artı m artı n oldu. Peki ben P3'ü bulmak için x gördüğüm yere burada 1 yazarsam arkadaşlar P3 olur, 1 olur, 5 olur, 3 olur. Topladık 9 olur. O halde 1'i karşıya attık. Bizim sorumuzun cevabı 8 olur. Olduğuna göre polinomunun katsayıları toplamı demiş. O zaman x gördüğümüz yere 1 yazacağız. Yani Q2. Bu P'ye eşitmiş. Polinomunun sabit terimi demiş. Sabit terimi bulurken x gördüğümüz yere 0 yazacağız. O zaman bu da P 0. O neye eşitmiş? M'e eşitmiş. P eksi M demiş. Ulan katip yakıyorsun beni ya. Şu galiba arkadaşlar bu Q olması lazımdı hatırladığım kadarıyla. Değilse de iptal ederiz. Şimdi ben x gördüğüm yere bir 1 yazarsam arkadaşlar burası gümlüyor. O zaman 0 artı 2 çarpı 1 yazdığımda Q2. X yerine 1 yazmıştık. A artı 4 artı B artı 8 oldu. Peki P0'ı bulmak için X gördüğüm yere bu sefer ne yazmam lazım? Eksi 1. Zaten bu sefer de orası gümlüyor arkadaşlar. Eksi 2 P 0. Burası gümlediğinden dolayı ne yazmıştık? Eksi 1 yazmıştık. Eksi A artı 4 eksi B artı 8 oldu. Şunun Q2'nin P olduğunu söylemiş. Bunun da M olduğunu söylemiş. Yani 2P eşittir A artı B artı 12 eksi 2M eksi A eksi B artı 4 artı 8'den 12. P eksi M'i soruyor. Toplayıverelim arkadaşlar. Şurası artı eksi birbirini götürüyor. İki parantezinde P eksi M 12 12 24, yarısı gitti 12. Soru pandemikmiş. Niye pandemik? Heh. Arkadaşlar aslında biraz önce buna benzer bir soru geldiydi. Eğer siz buradan Px ve Qx polinomunu bulup birbirine eşitlemeye kalkarsanız gerçekten hapı yutarsınız. Biz buna bir korsan çözüm atalım gitsin. Şimdi Px polinomu ile Qx polinomu birbirine eşitse arkadaşlar, o zaman P1 Q1'e, P2 Q2'ye, P9 Q9'a eşittir. Ama bu adam A artı B artı C istemiş. Ben X yerine ne yazarsam A artı B artı C'yi yakalayabilirim. Arkadaşlar X yerine bir 1 yazın bakalım ne oluyor.
Yani P2 A artı B artı C artı 3 oldu. Peki P2 de Q2 eşit. O zaman Q2'yi hesaplayalım. Q2 olması için ne yazmam lazım? 5. 5 yazarsam 10. 25, 1, 26. 5 yazdık. 25, 75 artı 7. Niye eşitmiş? A artı B artı C artı 3'e eşitmiş. Ulan nereden bulduysak bunu çok acayip geldi. 260 artı 82 eşittir. Şunu soruyordu. Artı 3. At 3'ü karşıya 79. Toplarız. 200, 130, 339. Gerçel katsayılı ve baş katsayısı 3 olan 4. dereceden bir px polinomu için her x reel değişkenine karşılık px eşittir p eksi x. Px eşittir p eksi x. Şimdi bunlar sağlandığına göre arkadaşlar bu ne demektir? P eksi 2 eşittir 0, P3 eşittir 0 demektir. Peki P3 eşittir 0 ise P eksi 3 de nedir? 0'dır. O zaman P eksi 3 de 0. Simetriğinden dolayı P2 de eşittir 0. Yani bu polinomun sıfırları arkadaşlar x eşittir 2, x eşittir eksi 2, x eşittir 3, x eşittir eksi 3 demek. Baş katsayısının 3 olan 4. dereceden. O zaman baş katsayısı 3 olan polinom. Şuradan karşıya atarsam x eksi 2 eşittir 0. Karşıya atarsam x artı 2 eşittir 0. Çarparak yazıyorum arkadaşlar. X kare eksi 4, x kare eksi 9 olur. Ne demiş bize? Px polinomunun katsayıları toplamı, yani x yerine 1 yazdık, P1'i soruyor. 1 yazdığımızda 3 çarpı eksi 3 çarpı eksi 8 oldu sonuç 72. 3. Bölme işlemi. Ayrı bölüm olarak işlenecek demişiz. Sadece arkadaşlar derece işlemlerinde kullanmamız için bölme işlemini yaptığımızda üstler ne yapılırmış? Çıkarılırmış. Şimdi polinomların dereceyle ilgili işlemleri. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Küçük olanları daima ihmal edeceğiz. Dereceyi en büyük üs belirlediğinden küçük olan üsler ya da dereceler soru çözümünde hep ihmal edilir. Bizden olmaz. Şimdi Px polinomu m'inci dereceden Qx n'inci dereceden mn'den büyük K bir R sayı olmak üzere Tabi burada K'nın arkadaşlar negatif olmaması lazım. K'nın negatif olmaması lazım. Sıfır da olabilir. Çünkü negatif olursa polinom tanımına aykırı olacak. Demiş ki Px polinomunun derecesiyle Qx polinomunun derecelerinin toplamı ya da farkı m artı n'dir. Fakat toplamada arkadaşlar m'e eşittir, büyük olanın derecesine eşittir. Yani biz x küp artı 1 polinomu ile 3x kare artı 7 polinomunu toplamaya kalkarsak x küp 3x kareden bu x küp artı 3x kare diye devam eder. O zaman büyük olan polinomun derecesi oluyor. Ama arkadaşlar şuna dikkat edin. Toplama ve çıkarmada polinomların dereceleri arkaya yazmışım. İki polinomunun toplamının derecesi polinomların derecelerinden küçük olabilir arkadaşlar. Örneğin bir Px polinomu bir Qx polinomu almışız. Bunları topladığımızda şunlar birbirini götürdüğünden dolayı ne geliyor? Eksi x artı 10 geliyor. Üçüncü dereceden polinomları topladık. Toplamın derecesi ne oldu? Zirzop çıktı arkadaşlar. Yemez. Şimdi çarpmada üslü sayılarda üstler toplandığından dolayı polinomlarda da dereceyi hesaplarken üstleri toplandığından dolayı toplayacağız. Ya arkadaş çarpma ile bölme birbirinin tersi. Çarpma toplatırsa bölme de çıkartır. Zaten x üzeri m'i x üzeri n'e bölersek paydadan yukarıya çıkarken eksi diye çıkacak ve öyle garip bir şey olacak. Katip karıştırmış arkadaşlar. Bu kağıdı atmıyorum. Şimdi 5. maddemiz arkadaşlar. Px polinomunun k'inci kuvvetini aldığımızda Px x üzeri m'di. Üssün üstünden ne oldu? Mak oldu. Peki x üzeri k yazarsak ne oluyor? X üzeri k'nın m'inci kuvvetinden yine mak oluyor. O zaman şunu söylüyoruz. Her tür kuvvette kuvvet çarpı derece sonuca gider arkadaşlar. Kuvvet çarpı derece sonuca gider. Şimdi Px ve Qx polinomlarını vermiş. Şimdi Px en büyük derece, o zaman bunun derecesi 4'müş. Qx o zaman bunun da derecesi 3'müş. Küçükleri ihmal ediyorduk ya. Ne yapmış? X var 1 var. X'in derecesi daha büyük. O halde P kaçıncı dereceden arkadaşlar? 4. dereceden. Arada ne var? Artı. Burası x üzeri 4'lü bir şey olacak. Q'nun nesi alınacak? Kuvvet geldiğinden dolayı kuvvetle kuvvet çarpılacak. O zaman buraya 2x üzeri 9 gibi bir şey gelecek. 3 ile 3'ün çarpımından. Derecesi nedir demiş? 9 mu büyük 4 mü büyük? 9 büyük kardeş. Büyük olan da cevap olacak.
Gene 3x'in bulunduğu yerin derecesi öbür taraftan büyük. Yine bunlar da büyük. O zaman px birinci dereceden olduğu için 1 çarpı p'nin derecesi o da 4. 2 çarpı q'nun derecesi 3. Yani birinci taraf 3x üzeri 4 gibi bir şey. Artı ikinci taraf arkadaşlar 3x karenin küpü gibi bir şey. Kuvvet devreye girince çarpıyoruz. Buranın derecesi 6 oluyor. Oranın derecesi 4 oluyor. Arada var artı. Öyleyse büyük olan cevap. Yani bunun cevabı 6 oldu. Geldik buraya. Arada çarpma var. Arada çarpma var. Artı var. O zaman sol taraftaki çarpım ile sağ taraftaki çarpımı bulacağız. Hangisinin derecesi daha büyükse cevabımız o olacak. Peki bu gitti, bu gitti, bu gitti. P kaçıncı dereceden arkadaşlar? Sorunun C şıkkını şuraya sıkıştırmaya çalışıyorum. X küp oldu. Arada çarpı olduğu için aslında 3 artı dememiz lazım. Ama görme açısından x küp var. Bir de P kaçıncı derecedendi? Dördüncü derecedendi. O zaman 3 çarpı 4'ten 12 olacak. Arada artı var arkadaşlar. Küçükleri ihmal ettik. X üzeri 7 ile Q 1 olduğundan dolayı 1 çarpı 3'ten oraya da ne gelecek? X küp gelecek. Burası x üzeri 15. Burası x üzeri 10. O taraf daha büyük. Öyleyse sorumuzun cevabı 15. Toplamının derecesi demiş. Yine arada toplama işlemi olduğu için sol tarafı sağ tarafı bulacağız arkadaşlar. Hangisi daha büyükse derece olarak onu alacağız. Burası birinci dereceden olduğu için 3, arada artı var. P dördüncü dereceden olduğu için artı. Çarpı olduğu için yine artı. Burada ne var? 2. Yani bura 9. dereceden bir şeymiş. Sol tarafa geldiğimizde birinci dereceden o zaman P dördüncü dereceden olduğu için 4. Arada çarpı olduğu için artı. Burada 2 var. Q 3. dereceden. Kuvveti ve dereceyi çarpacağız. Ne gelecek? 6 gelecek. Burası 10 oldu. Orası 9 oldu. Kim daha büyük? Eskiden 19'dan daha büyüktü. İlginç bir cümle oldu arkadaşlar. 19'dan evet. Yani 19'dan büyük gibi oldu. Px ve Qx birer polinom olmak üzere demiş. Yine küçükleri ihmal ediyoruz. Küçükleri ihmal ediyoruz. Bilmiyoruz arkadaş. O zaman bunun derecesi m olsun. Onun derecesi n olsun. Bu ne demek arkadaşlar? Bu x üzeri m gibi. Bu da x üzeri n gibi. O halde arada çarpı olduğundan dolayı 3 artı m artı 2n. Neye eşitmiş? 20'ye. O zaman bunu karşıya atarsak geliverir 17.
Q'nun derecesini P'nin derecesine, Q'nun derecesini n demiştik. O zaman n eksi m eşittir. Ne oluyormuş? 1 oluyormuş. Eğer ben bu denklemi taraf tarafa toplarsam arkadaşlar, eksi m artı m gidiyor. 3n 18'den n ne geliverdi? 6. N gördüğümüz yere 6 yazdığımızda 6'dan ne çıkarsa 1 eder? 5. Yani Px 5. dereceden, Qx 6. dereceden. Peki arada ne var? Toplama var. Öyleyse büyük olan yani 6. Arkadaşlar biraz erken bitti. Ben bu kadar hızlı beklemiyordum. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle.